Merhaba gençler, bugün Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı uzun bir süre oldu. Yanımda da Oğuz var.
Kanat çırpıyorum. Uç uç.
Şimdi bu bölümde neler yapacağımızdan bahsedeyim ben biraz. Sen de takıl oralarda. Bu arada arkanda patates var lan. Birinci yere patates mi koydun sen?
Yo, kılıç olması lazım. <laughs> Allah Allah, bilmiyorum kanka.
Arkanda patates var vallahi, bilmiyorum. Neyse.
Patates. Tamam, açılmıyor, kapı açılmıyor. Tamam, açılmıyor.
Şimdi ben bu bölümde neler yapacağımızı anlatayım. Bu bölümde portal odası yapmayı düşünüyoruz. Böyle portallar için özel bir oda yapacağız ve içine yapabildiğimiz kadar portal yapacağız. Onun dışında bir büyü masası yapmayı düşünüyoruz. Hatta bayağı geciktik. Bunu niye yapmadık bilmiyorum. Bir arkadaşımız da yorumlarda yazmıştı. Türk bayrağı yapın demişti. Onun için yün toplayacağız. Kırmızı ve beyaz yün. Bir tane bayrak yapmayı düşünüyoruz. Türk bayrağı. Bir de videolar biraz uzun olsun diye söyleyip duruyorsunuz. Neden uzun olmuyor onu bir açıklayayım ben size. Gençler, öncelikle internetim çok kötü. Bunu söyleyeyim. Hani yükleme hızım inanılmaz kötü. Bu yüzden kısa videolar çekiyorum ki interneti yüklerken sorun yaşamayayım. Onun dışında uzun video çekmiyorum. Sadece komik ve eğlenceli, hani güzel yerleri koyuyorum. Bir 10 dakika editliyorum onu. Çünkü gereksiz yerlere izlemenin bir mantığı yok yani. Hani zaten eğlenceli ve güzel yerleri videoya koyuyorum. Hani tamam 10 dakika biraz kısa oluyor, haklısınız, ama en azından 10 dakika dolu dolu geçiyor, ondan eminim. Gerçekten güzel yerleri ve komik yerleri koyuyorum çünkü. Onu da söylemiş olayım.
Aynen öyle.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Bakın.
<laughs> Ay ne güzel uçuyor lan ha.
Hey!
Böyle ellerini açıyor ya, çok tatlı duruyor ya. Neyse hadi gel yavaştan madene gidelim. Biraz obsidian toplayıp büyü masası yapmamız lazım. Ya bak bir de mini haritaya bak veya X'e bas, harita büyüyor zaten. Hani bak lavlı yerlere doğru gidelim. Oralarda obsidian olur yani. Helal. Yalnız elimizdeki şey obsidianı bayağı hızlı kırıyor, farkında mısın? Çatır çutur kırdım ben. Kaç tane topladın sen? Bende 13 tane oldu.
Ben de 20.
Oha lan, bayağı hızlı şey yapmışsın sen.
He, ben şey yaptım kanka, hani sen o mal mal uğraşırken ben başlamıştım kırmaya.
Fark ettim. Tamam yeter ya, bence abartmanın da bir lüzumu yok. Ne diyorsun?
Ulan zaten yarısı yandı benim şeylerin ya. Bırak, moralim bozuldu. Gel gidelim.
Tamam gel gel, benim açtığım delikten gidelim. Bu arada gençler, bu büyü masası için kitaplık gerekiyordu. Bu kitaplığı Oğuz Ender Dragon'un orada bir kütüphane bulmuştuk. Oraya gidip topladı.
Al, kitap da vardı bir sürü ya. Hepsini kanka kitaplık yaptım ben. Hani topladıklarımı. Yeter yani kesinlikle.
Şimdi bana 2 tane diamond lazım. 54 tane zaten bende varmış. Şöyle diziyoruz. Şuraya şöyle. Sen şey dizsene. Büyü masası için o kitaplıkları dizsene.
Tamamdır kanka, dizdim.
Nereye dizdin? Güzel bir yere diz bak.
Havuzun yanında.
Ulan var ya, ben de aslında orayı düşünüyordum yani. Daha mantıklı bir yer yok zaten. İkinci kat tarla.
Yani. Yani.
Harika dizdim. Ben de şöyle koydum. Kapat abi üstünü. Yalnız bir şey değil mi? Ben 57 level'mışım.
Harbi mi? Ben de 47'yim.
Ben 57 olmuşum abi. <laughs> Şimdi fark ettim.
Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi.
Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi.
Tamam, ilk görevimizi yaptık. Bak büyü masasını hallettik. Şuraları da kapatırız belki. Zaten gerek yok yani, 30 level basabiliyoruz şöyle gördüğünüz gibi.
Ben bu kılıca basmayacağım kanka. Beklesen 2 saniye. Ben bir kılıç yapıp geliyorum.
Ben hiçbir şey basmayacağım oğlum, 57 level'ım ben, bozmam bunu. O zaman ben de sana atayım, sen bassana ya. Basamaz mısın? <laughs>
47 level'ım ama kanka yani. Bir tane 30'luk basacağım ama sonra yetmeyecek.
O zaman şey yap bana, bir level'lık bas ya, anladın mı? Hani sadece parlasın.
Parlasın. Tamam kanka, at sen istediklerini.
Tamam ama benim kılıç kırılıyor ya, bekle yenisini yapayım.
İkimizin de kılıcına birer level basacağım. Kazmaya 30 basacağım ama. Şeye. Konuşamadım. Aa, bir level gelmeyecek ki ama. Neyse 4 bastım.
Ya 4 bas oğlum, ne kadar cimrisin sen de be.
<laughs>
Portal odası yapmamız lazım. Onu en iyi sen yaparsın. Mekanı ayarlaman lazım.
Onun için odun da kasacağım ben.
Tamam, beyaz odundan yap.
Çatıya yapacağım ben. Tam tam beyaz odun. Aynı. Evin deseniyle aynı olacak.
Şöyle bir yemeğimi yiyeyim bir dakika. Ha ben de diyorum niye uçamıyorum ya. Blaze'e dönüşmemişim.
İnsanken uçmaya çalışıyor.
Evet, aa evin içinde enderman var lan, sen ne ayak?
Kanka öküzler uçamaz. Boşuna deneme. Duvara yapışsın.
Şöyle mi?
Aynen öyle. Ama keşke soldan başlasaydın. Çünkü ortadan yapacaksın. Diğerleri sıkışabilir.
Tamam, nereden başlayayım?
Şuradan başla kanka.
Nasıl yapacağım? Böyle direkt duvara şu şekilde mi?
Şuraya. <laughs> Öyle aynen.
Yalnız bir kat daha büyük yapmayalım. Tamam böyle iyiymiş ya.
Üstü açık mı kalsın, kapatayım mı?
Bence kapatalım ya. Şimdi yağmur falan yağarken saçma sapan olur. Hem ışıklandırırız da.
Tamam o zaman bir kat daha çıkmam gerekecek.
İlk defa böyle hoşuma gitti yani yaptığım bir şey. Helal olsun.
Ne?
Vurma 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 ya bak <laughs> hissettim ya abi, yeter artık, ölmek istemiyorum ya. Neyse yaktım ben bunu. İçine giriyorum ben kanka.
Kanka şey ne diyecektim? Ben bir şey diyecektim sana ama.
Aman boş ver, önemli olsa unutmazdın herhalde.
Ya yani. Ah zombi zombi da. Bunların kapısını da kapatmamız lazım. Ama şey yapalım kanka. Kendi bloğuyla kapatalım. Tamam mı?
<laughs> Anladım anladım.
Demir bloğun kapısını demirle kapatalım. Çok güzel duruyor öyle.
Tamam tamam öyle yaparız ya, sıkıntı yok.
Aynen.
Ben biraz topluyorum çünkü direkt bayrağın yapımına geçeceğim. Bayağı lazım bana.
Tamamdır kanka. Yün boya topladın mı yün için?
Yok işte ya, normal yün portalını yapacağım, boyaları halledeceğiz ya. Kırmızı vardı zaten bize, sen toplamadın mı?
Aynen vardı da ben hepsini cama kullandım diye hatırlıyorum. Ama benim işim bitiyor kanka, beraber toplarız.
Şimdi ben gidip o zaman bayrağın direğini yapıyorum direkt abi. Yaptım yaptım. Yalnız bana beyaz odun atman lazım senin birkaç tane. Var mı?
Yok kanka, toplamam lazım benim de. 2 dakika bir işim var.
Tamam ben şu üstü kapatayım.
Tamam sen ne zaman yapacaksın şeyi, bayrağı?
Hemen şimdi yapalım. Git kanka sen kırmızı şey yap o zaman. Renk topla, tamam mı?
Tamam. Aa çiçek buldum, çiçek çiçek. <laughs>
Topla kanka, bayağı topla. Lazım bize. Ay burayı kapatmayı unuttum. İçeri girmişler ya.
Öldür öldür öldür. Yünle kapat. Ama dur bir gireydik.
Tamam gir.
Ay kapatamadım yani, umarım sıkıntı yapmazlar evde, neyse. Oğlum beyaz zaten en kolayı. Lan bu iskelet niye ölmüyor?
Hile. Kanka burada boss çıkıyor mu acaba ya? Hani mutant falan.
Çıkıyor kanka ya, mutant creeper çıkmış diye bize.
Aa kanka.
Bana da oldu, bana da oldu, bana da oldu.
He. <laughs> Tamam.
<laughs> Yalnız iskelete vuruyorum, damage yemiyor kanka. Arkasındakine vurdurtuyorum, birbirlerini öldürüyor salaklar.
<laughs>
Çünkü ben öldüremiyorum cidden, bu salak niye ölmüyor anlamadım.
Benim levelim niye sıfırlandı kanka? Levelin sıfırlanıyor mu senin burada?
Hayır.
Allah Allah, benim levelim sıfırlanmış ya.
Allah Allah.
Aman kanka yetmedi biliyor musun? Boya yetmedi. Şaka gibi.
Harbi mi? Lan boya şurada var. Bak boya şurada var oğlum, yere atmışsın.
He, yere mi atmışım?
Geri zekalı bu çocuk harbiden aptal bak. <laughs> Cidden diyorum gençler.
Gençler kusura bakmayın. <laughs> Yere atmışım yetmedi diyorum.
Şimdi buraya güzel bir televizyon yapabiliriz. Gene cama yaslamak zorunda kalacağım ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Aynı anda dedik bu arada.
<laughs>
Tamam, 8 taneyle yaptım. 8 tane siyah yünle. Şuraya da beyaz odun koyacağız. Şu şekilde. Ondan sonra bir tane buton yapmam lazım benim. Buton nasıl yapılıyordu lan? Unuttum onu. Kırık taşları yan yana mı koyuyorduk? Yo, bir tane stone lazım. O zaman cobblestone'u ısıtmam lazım benim. Cobblestone alalım bir tanecik. Şöyle bunu ısıtalım. Zaten hemen ısınıyor. Biraz bekleyelim. Bunu alıyoruz. Crafting'e koyuyoruz. Bir tane buton. Bu buton ne işe yarayacak diye sorarsanız televizyonun düğmesi tarzında bir mantık yaptım. Yani buna basınca çalışıyor işte. Ne bileyim. <laughs> Yani Minecraft'ın verdiği şeylerle elimizden gelen bu. Geleceğim yardıma. Ben televizyonu bitirdim kanka bu arada. Bayağı da güzel yaptım yani, gelince görürsün zaten.
Tamam.
Tamam, ben de yanına geliyorum. Bu arada akşam olmuş ha. Hızlıca halledip yatalım. Oo, bayağı güzel yapmış. Sen bitirmişsin kanka.
Aynen de yıldızı yapmaya çalışıyorum dur. Tamam sen demir bloğun başına bak.
Başına.
Aha.
Niye? Anlamadım başına bak derken.
Bak bak. Şey yani temeline bak. Şu baştaki tabelaya bak geri zekalı.
Öyle desene gerizekalı. <laughs> Ben de çıkmışım direğin başına bakıyorum. Oo, dalgalan sende şafaklar gibi ey nazlı hilal. Vay kardeşim. Abi bayağı güzel gözüküyor. Tam böyle oturmuş yani. Dur bakayım, camdan bakıyoruz. Gel içeriden bak.
Aç kapıyı. Heh, tamam geldim.
Harika duruyor abi. Çok güzel oldu ha. Bayağı güzel duruyor ya. Yalnız burada çok güzel durdu var ya bak. Burada çok güzel durdu.
Aynen öyle abi mükemmel ya.
Burayı bilmem de bu büyü masasında çok güzel yakıştı oraya o halı. Gençler televizyonu falan yaptık gördüğünüz gibi. Burada Türk bayrağı da var. Bu bayağı güzel oldu zaten. Çok sevdik bunu. Onun dışında büyü masası falan da yaptık. Bir de Oğuz şöyle halı tarzında bir şeyler yaptı buraya. Bayağı güzel oldu yani.
Vallahi aklıma gelseydi bu Türk bayrağını ilk bölümde yapardım ya. Çok güzel oldu. Ben beğendim yani. Bayağı güzel. Halı olayı falan da çok güzel.
Ben en çok Türk bayrağı olayını sevdim. Gerçekten çok güzel duruyor buradan bakınca falan, böyle çok belli oluyor yani. Gençler video beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kanalımdaki videolar hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Şu an ekranda gördüğünüz CSGO videosunu izlemek istiyorsanız birazdan ekrana gelecek olan resime tıklayın. Bu videodan bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.